Süper Lig devlerinden Fenerbahçe'den transferde flaş hamleler gelmeye devam ediyor. Kanarya'da orta saha arayışları devam ederken yaşanan sıcak gelişmeyi yurt dışından duyurdular. İşte detaylar. Süper Lig devlerinden Fenerbahçe yeni sezon öncesi kadrosuna flaş isimleri dahil etmeyi başardı. Sarı lacivertliler aynı başarılı performansı sezon sonuna kadar sürdürmek isterken bu sezon her kulvarda başarılı olmak istiyor. Bu anlamda hata yapmak istemeyen Fenerbahçe'de eksik görülen mevkiler için transfer çalışmaları sürüyor. Fenerbahçe'de bu mevki için transfer çalışmaları devam ederken Brezilya basını flaş gelişmeleri duyurdu. Brezilya basınından Torcedores, Sarı lacivertlilerin yirmi altı yaşındaki sambacı orta saha Maicon ile ilgilendiğini duyurdu. Ukrayna ekibi Shakhtar Donetsk'ten Brezilya temsilcisi Corinthians'a kiralanan yıldızı Shakhtar'ın satmaya sıcak baktığı ifade edildi. Ayrıca haberde Türkiye'de transfer döneminin hala devam ettiği vurgulandı. Bu anlamda futbolcuyla ilgili gelişmeler Sarı lacivertli camiada merakla takip ediliyor. Fenerbahçe'nin transfer listesinde yer alan Maicon futbola şimdilerde formasını terlettiği Corinthians'ın B takımında başladı. Ardından bir başka Brezilya ekibi Ponte Preta'nın yolunu tuttu. iki bin on sekiz yazında ise Ukrayna ekibi Shakhtar ile anlaşmaya vardı. Futbolcu son olarak ise Shakhtar'dan Brezilya ekibi Corinthians'a kiralık olarak gitti. Ana mevkisi merkez orta saha olan Maicon çok yönlü bir isim. Futbolcu merkez orta saha ve on numara pozisyonunda da görev alabiliyor. F C Shakhtar Donetsk takımında orta saha mevkinde forma giyen Maicon, on beş Temmuz bin dokuz yüz doksan yedi tarihinde dünyaya gelmiştir. yüz yetmiş üç santimetre boyunda ve yetmiş bir kilo olan Maicon, sol ayağını kullanmaktadır. Bu sezon ilk on birde dört maça çıkan Maicon, sıfır sarı kart ve sıfır kırmızı kart görmüştür. Maicon, bu sezon bir asist ve sıfır gol katkısı ile oynamaktadır. Daha fazlası için videoları beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız.